Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Bugün Town of Salem'de yeni bir videoda yine beraberiz. Rolümüz Executioner. Hmm, Exe oynamak istemiyorum. Deneyeceğim şansımı. Sessiz kalacağım. Hedefim Big G F. Big G F'in ölmesini isteyeceğim. Öldüğü an Jester'a döneceğim. Bugünkü hedefimiz o. Hi Sub-Zero. Please don't kill me. Okay. T P on me. Hadi bakalım. Jailor çıkmadığı için T P on me dedim direkt. <laughs> Neden olmaz? Bir şey diyeceğim ya. D bir Godfather Claim. Biz bunu astırırız biliyor musunuz? Hmm. Scorpion D Sheriff Night one, Night two. Lütfen bana saldırmayın ya. Scorpion. Ölmem ama spy varsa ortaya çıkarım. yedi mark diyeyim rastgele. Kimler ölmüş, kimler ölmüş. Oh oh oh, çok kişi ölmüş. Lear. Investigator güzel. Invest'in ölmesi güzel. Top veteranmış. sekiz bizim veteranımız. sekiz confirm veteran yazalım. Since you are confirm veteran. Deneyelim ya, neden olmasın. Dash Big G F Sus. Hey guys. Guess what? Hadi bakalım. Haydi bakalım. If we up five, it's not G G yet. Yani şu köyün kazanması biraz zor. Ben de beşe astırırsam direkt. Nope. You are sus.
You are mafioso or mafioso dead. You are random mafia. All town on five. Town vote. Yeah, we lost. So slow. So slow. Hadi bakalım. <laughs> Abi mafya aptal galiba. Yani altı üstü zaten üç kişisiniz. Witch var dört. Benle beraber verseler direkt kaldıracaktık. Aptallar yani, tercih etmediler. Bu mafya kazanmayı hak etmiyor bu arada. Kim <sighs> guilt verdiyse, benle şey kaldırmak için oy verdiyse ona şey vereceğim. Hmm, on üç. on üçe ino diyeceğim. Hayır. Benim hedefimi öldürmüşler. <laughs> Vigilante. <laughs> Oops. Sorry V G. Must be Framer game. <laughs> Hayda! Executioner yapmışlar. Tamam, çok güzel hareket. Forger'ları var. Öldürdüğü kişiyi exe olarak değiştirdiler. Tamam, on beşte mafya. I'm real sheriff. on beş is Ino. on beş Biasy. No. No Sub-Zero. Don't. <laughs> Şu an palyaçoyum. Köyün palyaçosuyum.
Kaldırın kaldırın hadi bir kişi daha. Şu an tek amacım kendimi astırmak. Hadi oğlum hadi hadi verin Jester win'imi. Ya <laughs> aptallar, niye oy vermiyor kimse? Evet, bakalım asılacak mıyız? Framer Game. I am not exe or witch. I hate being witch. Fucking role. I am sheriff. No. Var mouse. Yani on beşin mafya olduğu çok belli. on beşe iyilik yapacağım. Killing bir. Is it okay mouse? Hmm, okay, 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 okay. Tamam. <laughs> Senin için veteranı öldüreceğim. Ayıpsın sen. Veteran verdiyse tabi. Vermiş. <laughs> on beş, on üç, üç. on beş, on üç, üç. Öldürelim ya veteranı. Öldüremiyoruz. Veteran oyundan ayrıldı. Sub-Zero'yu öldürelim o zaman. Ee, Sub-Zero şey olabilir mi peki? on üç, on beş ve sekiz dışında birini öldüreceğiz. yediyi mi öldürsem, biri mi öldürsem? yedi neydi? Hmm, bir neydi? Şerif. Üzgünüm Sub-Zero. Scorpion'un intikamı. <laughs> İsmimi Scorpion yapıp Sub-Zero'yu öldürmeme şansım yoktu. on beş öldü, üç öldü. Ne güzel. Forger kardeşim. Oo, bir Vici daha var. Because you are Sub-Zero. <laughs> Güzel, gerçekten şerifmiş. Çok güzel oldu bu. Yani sonuçta beni mafya kazandırdı. Bana yine büyük büyük şeyini mafya verdi. Bak yediğimi öldürsem diyordum. İyi ki yediği öldürmemişim. yediği öldürseymişim eğer. Ee, zaten onlar da öldüreceği için bir kişi eksileceklerdi. iki iki olacaktı. Her türlü kazandı gerçi. üç ve on üç mafya. Ha, dörtte şey herhalde. Witch olsa gerek. Aynen. Is for witch. Evet, Jailer'ın çıkması yani. Jailer gerçekten report'u hak etti. <laughs> G G well played mouse. Efendim Jester kill'imizi aldık. Palyaçoluğumuzu yaptık. Kendimizi astırdık. <laughs> Güzel bir galibiyet oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.